Kimsenin kuruşuna göz dikmedim. Kimseye kuruşumu yedirmedim. Ben böyle bir karakterim. Kimsenin de benim hakkımı gasp etmesine kesinlikle müsaade etmem. Kesinlikle müsaade etmem. Onun için ben Galatasaray Başkanı olarak GALATASARAY'IN HAKKINA, Galatasaray'ın başarısına, Galatasaray'ın puanına göz dikenlerin gözünü çıkartırım. El sürenlerin elini kırarım. Onun için herkes bunu böyle bilsin. Herkes verilen emeğe saygı duysun. O itibarla biz Türkiye Futbol Federasyonu'ndan memnun değiliz.